Üç, üç buçuk yıldır devam eden bu Trabzon'a da yakışan Trabzon Emniyet Müdürlüğü'nün ek binası olarak aslında ilk başta Çevik Kuvvet binası olarak değerlendirdiğimiz ve düşündüğümüz bu binayı bundan kısa bir süre önce ziyaret ettiğimizde Emniyet Müdürlüğü'nün çalışma şartlarını daha iyi bir noktaya taşıyabilmek maksadıyla buraya alınabileceği değerlendirilmişti. Milletvekili arkadaşlarımız da şöyle gelsin. Değerlendirilmiş idi. Ve hakikaten bu binayı yaparken de hem yatay mimariye uygun bir şekilde yapılması konusunda bir hassasiyetimiz oldu. Aşağıda zannediyorum ki otoparkları var ve burada hem e, emniyetin kendi açısından kullanılacağı imkan ve kabiliyetleri söz konusu. Daha önce birkaç kez buraya yapım aşamasında gelmiştik. Ve şükürler olsun bugün de bitti. Hem çevreye yakıştı, hem kendi işlevselliğini ortaya koyacak ve burada Trabzon'a huzura ve güvene, asayişe, Trabzon'daki emniyet mensuplarımızın bu konudaki gayretlerine katkı sağlayacak. Buna olan inancım tamdır. Gerek çevre duvarları itibariyle olsun, bir geriye alınması söz konusuydu, alındı mı o? Ha, çözüldü mü? İmardan çözdünüz. Peki. O da, o da hayırlı olsun inşallah. Neyin? Ha, polis evinin de evet dış cephesi yenilendi. O da çok e, o da çok iyi bir noktaya geldi. Böylece o da güzel bir işleyiş ortaya koyacak. Şimdi e, temel meselemiz özel harekat Akçaabat'taki e, yüzde doksanları aştı herhalde. Zannediyorum o da teslim edilmek e, üzere. Yine merkezde tam e, Çarşıbaşı'nın temeli atıldı ama merkezde bir emniyet eski MİT binasının karşısındaki e, yeri de inşallah ilçe emniyet, Ortahisar İlçe Emniyet Müdürlüğü binası olarak revize e, ediliyor. E, buradan muradımız da şu, buradaki arkadaşlarımıza söyleyeyim. Mümkün olduğunca emniyet ve valinin meydandaki alanını boşaltmaya çalışmak. Orayı daha küçük kütlelerle hizmet edebilir bir e, hale getirebilmek. Eğer becerebilirsek tabii, becerilebilirse.
Ve mümkün olduğunca da emniyetimizin ve ilgili birimlerimizin daha huzur içerisinde bir karmaşıklık olmadan yeni bir e, hem mimarisiyle hem de yeni bir hizmet yeri anlayışıyla bunun sağlanmasını temin edebilmektir. Ee, öyle olacağına da inanıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Mübarek bir e, gündeyiz. Güzel bir yağmur yağıyor sabahtan itibaren. Yağmurla, bereketle hem bu hizmet binalarıyla ilgili gezilerimizi sağlıyoruz. Ne noktaya geldiğini. Hem e, bunun kabulü de yirmi bir Eylül'de, yani birkaç gün önce e, zannediyorum gerçekleşti. üç dört gün önce. Böylece e, bir adım daha burada atılmış oluyor. Ben başta Emniyet Genel Müdürlüğümüze, aynı zamanda e, Trabzon Emniyet Müdürlüğü ve Trabzon Valiliğimize ve e, bu işin başından itibaren hakikaten güzel bir anlayışla çalışan bu e, binayı bu noktaya getiren mimarımıza, mühendisimize, müteahhidimize, her birine, yine Trabzon Valiliği YİKOB'a ayrıca teşekkürlerimi, tebriklerimi ve takdir hislerimi sunmak istiyorum. E, hem burası bitmiş oldu, hem de e, polis evinin güzel bir dış mimarisi oldu. İçeride de zaten bir e, revizyon yapılmış idi. Allah hayırlı ve uğurlu etsin. Allah kazasız, belasız e, günlerle hizmet etmek nasip etsin. Buradaki ve Türkiye'deki tüm polis arkadaşlarımızı Cenab-ı Allah muhafaza etsin, korusun. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Bugün Türkiye'de ülkemin her tarafında asayiş açısından da, huzur açısından da, güven açısından da şükürler olsun ki istediğimiz, aradığımız nokta oluşmuş durumda. Ama bu mesleğin en büyük zafiyeti rutin ve rehavettir. Rutin ve rehavete düştüğümüz andan itibaren karşımızdakiler hemen tahkimatlarını gerçekleştirirler. Onlara bu hakkı vermemek lazım. Çünkü millet bizden e, bizi gördüğü zaman, millet Türk polisini gördüğü zaman devleti görüyor. Huzur, güven ve asayişin temininde de devleti görüyor. Aynı zamanda kendisine yapılan davranışlardaki o itidalde de, mutedillikte de e, devleti görüyor. Biz hem teröriste karşı, suçluya karşı devletin celal yüzünü, milletimize karşı da devletimizin cemal yüzünü göstermek durumundayız. Böyle bir sorumluluğumuz var. Ee, Allah hayırlı ve uğurlu eder inşallah. Güzel hizmet edilir. Açılışında inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız Trabzon'umuza geldiği zaman e, gerçekleştirirler Allah'ın izniyle. Tekrar e, bütün hizmeti geçenlere teşekkür ediyorum. Biz hep beraber burada milletvekillerimiz, il başkanımız, belediye başkanımız, hep beraber e, valimiz, vali yardımcılarımız, kaymakamlarımız hep birlikte buradayız. İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Emniyet Müdürlüğü'nün teşkilatı, Allah güzel bir e, hizmet nasip eder. Bu işlerde pazartesi günde üç tane kurban keserseniz, hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.